Merhaba Snorri izleyicileri, ben Ali Mert. Bir sabah uyandığınızda kendinize şu soruyu sormuş olabilirsiniz. Ben kimim? Veya bir akşam yatağınızda uzanıp tavanı izlerken bu evrenin bir anlamı var mı? Bu düzenin sebebi nedir diye kendinizi sorgulamış olabilirsiniz. Hatta belki arkadaşlarınızla sahilde keyifli vakitler geçirirken gözünüz gökyüzüne dalmış olabilir. Ve bu yıldızların, ayın sebebini, neden orada olduğunu merak etmiş olabilirsiniz. Ve ardından bu bilinmezlikler zihninizi kaşındırmış olabilir. Tebrikler. Felsefeye gizli bir adım attınız. Çünkü felsefe tozlu raflardan, devasa kitaplardan veya sakallı antik çağ düşünürlerinden ibaret değildir. Felsefe sorgulamanın, sormanın ta kendisidir. Ve belki de hiçbir zaman tam anlamıyla cevap alamayacağınızı bilerek düşünmeye, sorgulamaya devam etmektir. Felsefe, Antik Yunan dilinde filosofya demektir. Filo, sevgi ve sofya, bilgelik kelimesinden oluşur ve basitçe bilgelik sevgisi olarak adlandırabiliriz. Ancak felsefe yalnızca bilgelik sevgisinden ibaret değildir. Felsefe, evrenin, insanların, varlıkların, bilgi ve değerlerin büyük sorularını sorgulayan, akıl yürütme, mantık ve eleştirel düşünme üzerine kurulmuş bir düşünme disiplinidir. Wittgenstein'ın felsefe düşüncelerin zihinde yarattığı düğümleri çözmektir sözü, Sokrates'in biliyor muyum bilmediğimi sorusuyla birleşerek insanın cehaletinin kabullenmesinin bilgeliğe açılan ilk kapı olduğunu vurgular. Felsefenin gelişim yolculuğu tarihsel dönemler boyunca yeniden şekillenmiş, genişlemiş ve evrimleşmiştir. Hadi felsefenin ana evrelerini ayrıntılı bir şekilde ele alalım. Felsefenin doğuşu Antik Yunan dönemine dayanır. Antik Yunan'da doğa filozofları dediğimiz ilk filozoflar Thales, Anaksimandros, Anaksimenes gibi isimler evrenin temel maddesi yani arke üzerine sorgulamalar yapmaya başladılar. Doğa olaylarını ilahi açıklamalar yerine akılcı nedenlere bağlamak felsefenin başlangıcını oluşturmuştur. Ardından Sokrates hiçbir yazılı eser bırakmadan pazarda, çarşıda, sokaklarda insanların yaşam biçimlerini sorguladı. Onun bu diyalektik yöntemi insanın kendi ön yargılarını sorgulamasına yol açtı. Kendisinin öğrencisi olan Platon'un ünlü mağara alegorisi gerçeklik ile yanılsamanın farkını dramatik bir şekilde ortaya koyar. Aynı dönemlerde ise Aristoteles mantık ve neden sonuç ilkesine dayanan sistematik düşünce yöntemini geliştirdi. Doğa, etik, siyaset ve metafizik üzerine ortaya koymuş olduğu yaklaşımlar kendisinden sonraki dönemler içinde ilham kaynağı oldu. Orta Çağ'a gelindiğinde ise felsefe büyük ölçüde Hristiyan, Yahudi ve İslam düşüncesiyle iç içe geçmiştir. Bu dönemde Augustinus, Tanrı'nın varlığı, özgür irade ve kötülük problemleri üzerine düşünürken, Thomas Aquinas, Aristoteles'in mantığını Hristiyanlık teolojisi ile harmanlayarak felsefeyi kutsal metinlerle uzlaştırmaya çalışmıştır. Yani anlayacağınız Orta Çağ'ın genelinde felsefe dogmalarla tartışılırken sorgulama ve eleştiri de vardı. Felsefi tartışmalar insanların inançları üzerine düşünmelerini sağlarken bireysel ve toplumsal yaşamı da şekillendirmiştir. Peki Rönesans ve Aydınlanma dönemi? Rönesans, Antik Yunan ve Roma mirasına dönüşü simgelerken hümanizm akımı bireyin akıl ve duyularını öne çıkardı. Modern felsefenin kurucuları olan Descartes, John Locke ve Immanuel Kant felsefeyi insan aklının sınırlarını sorgulayarak yeniden yapılandırdılar. Bu dönem bilimin yükselişiyle birlikte felsefenin daralması yerine bilgi felsefesi, etik ve siyaset felsefesi gibi alt dalların ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Şimdi ise on dokuzuncu ve yirminci yüzyıla göz atalım. Nietzsche, üst insan kavramıyla geleneksel değerleri sorgularken Sartre gibi varoluşçular insan özgürlüğü ve bireysel sorumluluğu öne çıkardı. Wittgenstein ve diğer analitik filozoflar dilin sınırlarını ve mantıksal yapıların önemini vurgulayarak felsefeyi daha spesifik sorunlara odaklanacak şekilde yönlendirdi. Postmodern düşünürler ise kesin ve evrensel gerçeklik iddialarını sorgulayarak farklı perspektiflerin, çeşitliliğin ve yerel deneyimlerin önemine dikkat çektiler. Günümüzde ise felsefe yalnızca soyut düşünceye indirgenemez. Aslına bakarsanız metafizik, epistemoloji, estetik, etik, zihin felsefesi ve siyaset felsefesi gibi birçok alt dallarıyla sorgulamaya devam etmektedir. Felsefe tüm bu alt dallarıyla insan yaşamını, toplumu ve evreni anlamlandırmaya çalışan geniş kapsamlı bir düşünce sistemidir. Her bir alan günlük hayatımızın bir parçası haline gelir. Örneğin etik sorular kişisel seçimlerimizi belirlerken siyaset felsefesi ise toplumsal düzenimizi şekillendirir. Modern dünyada felsefe yalnızca akademik bir disiplin olarak kalmamaktadır.
Sosyal medya, haberler ve kişisel etkileşimler bizi sürekli sorgulamaya, eleştirel düşünmeye ve daha derin anlamlar aramaya iter. Edebiyat, müzik, görsel sanatlar felsefi düşüncelerin yansımalarını barındırır. Dante'nin İlahi Komedyası gibi eserler hem felsefi hem edebi bir rehberdir. Felsefi sorgulamalar bilimsel metodolojinin ve teknolojik gelişmelerin etik sınırlarını belirlemede de önemli rol oynar. Yapay zekadan biyoteknolojiye kadar birçok alanda felsefi tartışmalar gündeme gelir. Günümüzün hızla değişen dünyasında felsefe aslında hala aynı soruları soruyor. Ben kimim? Gerçek nedir? Doğru nedir? Yaşamın anlamı nedir? Varoluşçu filozofların izinde her birey kendi yaşamını, seçimlerini ve özgürlüğünü sorgulamalı. Bu sorgulama insanın kendini gerçekleştirmesinde bir araçtır. Felsefe yalnızca bireysel bir çaba değil, aynı zamanda toplumsal yapıları, kültürel normları, politik düzeni eleştiren ve yeniden değerlendiren bir faaliyettir. Modern felsefe, teknolojinin, küreselleşmenin ve yeni iletişim araçlarının da getirdiği sorulara yanıt arıyor. İnsan sadece bireysel değil, küresel bir varlık olarak da nereye gidiyoruz sorusunu sormalıdır. Şimdi Snorri rehberliğinde uzun ve zengin felsefe yolculuğunu özetlediğimiz bu videoda sana bir davetimiz var. Etrafına bak ve her nesnede, her insanın bakışında, hatta en sıradan anlarda bile derin bir soru bulmaya çalış. Sartre'ın insan kendi yarattığı şeydir sözünü hatırlayarak kendi varoluşunu yeniden sorgula. Unutma, felsefe sonuçları kesin olmayan, sürekli yenilenen, her soruyla yeni bir soruya yol açan bir düşünce dansıdır. Her adımında sana farklı bakış açıları, yeni ufuklar açacak olan bu yolculuk yaşamının her anına anlam katmak için burada. Bu videoda Antik Yunan'dan modern çağa, bireysel sorgulamadan toplumsal eleştiriye kadar uzanan felsefi bir evrimi deneyimledik. Felsefe sadece geçmişin mirası değil, aynı zamanda geleceğe dair bir umut ve yönlendirmedir. Şimdi derin düşüncelerin ve sorgulamanın ışığında kendi içsel yolculuğuna başlama zamanı. Videomuzu burada sonlandırırken videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.